Şimdi ve biz bunların baskısı altında kalıyoruz. Bütün bize sıkıntıyı çıkaranlar bunlar arkadaşlar ya. Bir avuç LGBT çıkıyor, gösteri yapıyor falan, şunu yapıyor, bunu yapıyor. Hatta belli bir kademelerdeki insanlar tarafından destekleniyor ya. İşte bilmem 6864 bir kanun var. Deniyor ki bu kaldırılsın. Fatih Erbakan kardeşimiz bir liste yapmış. Tebrik ediyorum. Siyaset yapmıyorum ha. Ben demiyorum Fatih Erbakan'a oy atın atmayın veyahut da şuna da. Ama baktım bütün memleketteki ne kadar sıkıntı varsa, bu memleketteki pislik varsa hepsine sünger çekilecek. Eğer Fatih Erbakan'ın efendim o yapmış olduğu liste uygulansın, Türkiye'de bayağı bir pislik, bayağı bir sıkıntı temizlenir. 30 maddelik şey. Ama diyor ki bizim işte falanca şey kırmızı çizgimizdir. Sen Müslüman değilsin o zaman. Ya nerede güzel bir iş yapılsa hemen bu uzun saçlılar karşısına çıkıyor. Engellemeye çalışıyor. Ne kırmızı çizgisi ya? Kur'an-ı Kerim'in ayeti varken kırmızı çizgisi mi var? Sen o zaman Allah'ın ayetinin üzerine kırmızı çizgi çiziyorsun. Ondan sonra kendi kırmızı çizgini ortaya koyuyorsun. Bıktık biz artık ya. Ayasofya'nın imamını harcadılar. İhsan Hoca'yı harcadılar. Şimdi de güzel bir şeyler olacak. Altına imzanı atsana. Seni kim konuşma hakkı veriyor sana ya? Sen benim adıma konuşuyorsun ama ben senden razı değilim ya. Duyarlı kesim hiç razı değil ya. İn oradan aşağı kardeşim ya. Meşgul etme ya. Sen oradan efendime söyleyeyim. Yani konuştukça bir yani dinsiz bir CHP'li veyahut da böyle tamamen bir din düşmanı konuşmuş gibi ben etkileniyorum ya. Geri geldi, siz oy verdiniz değil mi? Oylar verildi yani bu şeye. Şimdi siyaset yapmak için demiyorum ama zorumuza gidiyor. Allah'a karşı çıkıyorsun sen. Allah'ın ahkamına karşı çıkıyorsun. Allah'ın ayetine karşı çıkıyorsun kardeşim. Yani bize getirip Avrupa'nın kokuşmuş kurallarını, aile yapısını dayatmaya çalışıyorlar. Bizim örfümüz, adetimiz, ananemiz, her şeyimiz bellidir. Zulüm kardeşim. Belki de adam yani İslam'a göre mesela genç yaşta evlenmiş, 18'inin altında bir kız almış. Caiz değil mi şimdi 16-17 yaşında bir kızla nikahlanmak? Değil mi İslam'a göre? Cap caiz. Bizim çoğumuzun anaları, anneanneleri, neneleri genç yaşlarda evlenmemiş. 14-15 yaşında bile de evlenenler var. Bizim kültürümüze göre de var bu. Bu şekilde adamı alıyor, öyle yaptı diye hapse tıkıyor. Bu zulüm değil mi şimdi?
Zulüm. Zulüm yapıyorsun kardeşim. Bırakın bu zulümleri ya. Yani yapmayın böyle şeyler. Tamam, sen bir çerçeve getireceksen getir ama yani bu şekilde olmaz. Sen hep İslam'ın ahkamını inkar ediyorsun. Allah ıslah eylesin. Öbür tarafta bütün şeyler Mevla Teala Hazretleri yasaklamış. Sen serbest kılmışsın. Yasak. Ya anladık tamam. İçki, kumar, faiz bunlar hepsi gidiyor. Bu sefer eşcinsellik, LBGT'lik bilmem ne. Yani geçen sohbette de belki söyledim. Biz bu Talha'yla benim kimlikte ismim farklı. Yani normalde Abdülkadir, kimlikte farklı. Onu değiştirmeye çalışıyoruz. Orada isim değiştirmeye bir de seçenek var. Ne? Cinsiyet değiştirme. Yani gidiyor adam şeyde mahkemede cinsiyet değiştirme, bu mahkemelere kadar, belgelere kadar inmiş. Bu meşrulaşmış bir şey yani.